Nereden geldiniz? Hatay.
İsminizi bir daha alabilir miyim?
Yani beş katlıydı. Ben ikinci katında oturuyordum.
Hı hı.
İşte dört sularında <clears throat> oldu. İşte ben hemen uyandım. Eşimi uyandırdım. O anda ne yapacağımızı karar veremedik. İşte içeri geçip bir kolon altında mı kalsak ya da dışarı doğru kaçış mı yapsak? İşte bir gitgellerde kaldık. Sonra dışarı çıkmaya karar verdik. İşte dışarı çıkma esnasında merdivenlerin hemen yarısında bina yıkıldı. İşte yıkıldığı gibi enkaz altında kaldım ben. Eşim de kurtuldu bir şekilde. Ya ben sıkıştım. Sıkıştığımda hemen altımda biri vardı. İşte beraber biraz üstümüzde büyük olan şey taşlar vardı. Onları biraz biraz temizledik. İşte yavaş yavaş çıkarabildim, öyle çıktı. Köyden, kendi köyümüzden ve tanıdıklarımız, mesela iş arkadaşlarım hayatını kaybetti. Üç buçuk dört saatlerinde kaldım. İşte bayağı yardım istedim. Kimse yardım etmedi. İşte sağ olsun ailem, abim gelip beni çıkardılar. O şekilde kurtuldum. İşte hep yardım bağırdık, çağırdık, yardım istedik. Herkesin bağırışması vardı. İşte korkum vardı eşime bir şey olmasın diye. O şekilde. Sonra sakin kalmaya çalıştım. Yani durumum iyiydi Allah'a şükür. Nefes alabiliyordum. Biraz sakin kalmaya çalıştım. Öyle yardımın gelmesini bekledim ama artçı depremler olduğu sürece devam ediyordu. Onların devam etmesi beni ürküttü. Yan tarafımda bir bina vardı, o yıkılmadı. Onun yıkılması için korktum. O eğer üstüme yıkılsaydı daha farklı sonuçlar olabilirdi. Ama Allah'ımıza binlerce şükürler olsun, yıkılmadı. Yani ayağımın parmak uçlarımın alt tarafının yarısından fazla aşağı doğru ezilmiş. Ondan dolayı kestiler. Eşim çıktı. Çıktıktan sonra bana seslendi. Ben de iyi olduğumu duydu, söyledim. Ama olay yerini terk etmesini istedim. Çünkü artçı depremler devam ediyordu. Ona bir şey olmasını istemiyordum. Yani bana olsun da ona olmasın istiyordum. O yüzden bayağı bağırdım, git dedim. Ama ona rağmen hiçbir şekilde beni terk etmedi. Her zaman yardım çağırmaya çalıştı. Demir çubuğa ihtiyacım vardı benim çıkabilmem için. İşte onu bulmaya çalışıyordu. Bayağı uğraştı. Yani ilk önce eşime sarılmak istiyorum. Aileme sarılmak istiyorum. Annem, annemi özlüyorum. Ablam yine enkaz altından kurtuldu. Ablamın durumunu görmek istiyorum. İşte biraz yürümek istiyorum. Koşmak istiyorum açıkçası. Bu ayakla bakalım neler yapabilirim. Sonra işte yeni bir hayat kurmaya çalışacağım. Allah kısmet ederse Allah'ın yine yardım edeceğini düşünüyorum.
Fazla girme.
Antakya
Hatay'dan geliyorum diyor. Ee, biz tek katlı müstakil evde oturuyoruz. Ee, yan tarafımızdaki beş katlı apartman üzerimize devrildi diyor. Ben, eşim ve e, üç çocuğumla birlikte diyor. Diğer çocuklarım yan odadaydı, onlara bir şey olmadı diyor. Ee, o esnada bina üzerimize yıkıldığı an ben çocuğum kucağımdaydı diyor. Ona sarıldım diyor. Bütün enkaz benim üzerimdeydi, yani benim üzerime düştü. Ee, o esnada sadece e, böyle bir yerden hava almaya çalıştık diyor. Çünkü havasız kaldık, boğulmak üzereydik diyor. Ee, bir e, yer gezdik sadece, böyle oğlum e, eliyle artık e, duvarları, bir yerleri eşelemeye çabalıyordu. Hacı nefes almak için, bir yerden hava almak için diyor. En son işte geldiler, e, elimizde ses çıkarmaya başladık. Yani bizim burada olduğumuzu e, anlamaları için diyor. Yani üç, e, iki buçuk üç saat falan kaldık enkazda. O esnada diyor e, umudumu kesmiştim artık, tamam öldük biz, yani ölüyoruz artık dedim diyor. E, oğlum başladı eliyle artık e, çabalamaya, işte enkazdan e, kendi çabalarımızla çıktık. E, komşularımız da geldi çok şükür, onların sayesinde çıktık diyor. E, çocuğum bir buçuk saat e, yani havasız kaldı, yani ben onu öldü zannettim diyor. Benim boğazıma sarılıyordu artık diyor. E, kendi çabalarımızla, oğlumun ve komşuların yardımıyla çıktık diyor. Çok şükür Allah'a dua ettim yani diyor. Sağ çıktığımıza çok şükür dedim diyor. E, iki bin on dört yılında geldim diyor. Savaş nedeniyle e, Türkiye'ye sığındım. Şu an istediğim yani diyor bir e, işte beni barınmak için, yani bir ailem için diyor.
Yedi, yedi kardeşiz dediniz değil mi? Yedi çocuk. Olduğunu. Senin ismin nedir?
Mates.